Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere iki tane uygulama tanıtacağım. Birisi Valleyfly, o diğeri de Thumbnail Maker for YouTube. Şimdi arkadaşlar bu Thumbnail Maker for YouTube adlı uygulamamız YouTube'da kanalımızda çektiğimiz videolara küçük resim yani kapak ekleme bize işe yarıyor. Hem kendi kapağımızı ekleyebiliyoruz hem de mesela bakın arkadaşlar burada farklı farklı şablonlar var. Farklı farklı. Bazıları V I P şablon, yani premium özellik isteyen şablonlar, bazıları ise normal ücretsiz şablonlar. Şimdi burada diyelim ki biz bu şablonu seçtik. İşte buraya bu fotoğrafı koyduk. Buraya bu fotoğrafı koyduk. Mesela bakın. Şimdi ben bunu işte ben bunu yaptım. Şimdi burada Şimdi burada çok şey yapabiliyoruz. Çok özelliğimiz var. Ee, şöyle projeyi kaydet dedik. Şimdi arkadaşlar burada girelim. Edit diyelim. Burada arkadaşlar yazı üzerine bir yazı, yazı yazabiliriz. Herhangi bir yazı. Yazalım hemen. Mesela kanalımızın adını yazalım. Paranoyaklar. Bu arada kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi bak. Bunu buraya koydum. Bitti mi? Hayır, daha bir sürü özelliğimiz var. Bu yazı türünü seçtik. Ne diyor burada? Mesela böyle bir yazı türü var. Bu yazıyı biraz büyütmek gerekir aslında. Şöyle koyalım. Tamam. Şimdi yazı türleri bazıları V I P, bazıları ücretsiz bir şekilde. Yazı rengi, bir sürü renk var. Bakın bir sürü. Burada gene renk farklı farklı karışık renkler. Burada da böyle değişik. Şöyle biraz büyüteyim ki daha yakından görebilirsiniz. Bakın. Gelelim buna. Bu da böyle bir şey işte. Artık ne işe yarıyor ben de tam anlayamadım. Kalınlaştırıyor biraz yazıyı. Fark ettiyseniz bakın. Bu da bulur ama V I P istiyor. Bu Radius. Bunu da anlamadım. Daha yeni indirdim ben de. Şimdi burada üç D özelliğimiz var. üç D özelliğimize bakabilirsiniz. Çeviriyor sağa sola ya da alta üste. Aynı bir tabela gibi. Misal gösterdim. Şimdi bir tane daha tanıtım yapmak istiyorum. Ee, kısa bir tanıtım olacak. Burada arkadaşlar çıkalım bir buradan.
Arkadaşlar bir durun. Uygulamaya tekrar girelim. Bir hata oldu herhalde. Şimdi burada Intro Maker adlı uygulamamız var. Bu Thumbnail Maker adlı uygulamamızı yapan firmadan e, gelen ikinci uygulama. Bu uygulamada ise adı üstünde Intro Maker. Kendi videonuza, kendi intronuza hazırlayabiliyorsunuz. Gerçekten bu da ay bu da çok güzel bir şey. Hmm, uygulama. Şimdi gelelim ikinci uygulamamıza. İkinci uygulamamız Wallifly. Şimdi bu Wallifly'e giriyoruz. Arkadaşlar bu uygulama bu uygulama <clears throat> telefonunuza duvar kağıdı yapabilmenizi, yani yapabilmenizi değil. Bir sürü telefona özel duvar kağıdı var. Kategorilerimiz bir sürü. Mesela buradaki bütün kategorilerden bahsediyor. Ne diyor? Gradient, Architecture, Texture, Food, Music, arabalar işte, Nature, dört D, Woman, Material Design, Space, Candles, Music, Fire, Aircrafts, Macro, Man, Lights, Reflections, Bir View, Animals, Flowers, God, Fireworks, Minimal, Abstract, Bokeh, Video Games, Winter, Ocean, Pro, Watercraft, Avenue. Mesela Video Games'imize girelim. Burada animelere, animelerdir mesela. Bekleyin arkadaşlar. Reklam geldi, normal. Evet. Video oyunlarına özel burada e, şeyler var. Duvar kağıtları dört K. Mesela bir tane duvar kağıdı indireceğiz. Gelelim bakın, ben ben genellikle buraları kullanırım. Buralarda güzeldir. Gelelim. Evet. Şunu yapacağız diyelim ki. Geliyoruz arkadaşlar, üstüne bastık. İndirme tuşumuz var burada. Bakın burada isterseniz Full H D image bir şekilde indirebiliyorsunuz. bin seksen p ya da dört K image bir şekilde indirebiliyorsunuz. Nasıl mı? dört K image bir şekilde indirdiğiniz zaman iki yüz, iki bin yüz altmış çarpı üç bin sekiz yüz kırk p e, ekran çözünürlüğü sağlıyor. Çok güzel. Hemen deneyelim. Hiç sıkıntı yok. Videoda hemen deneyelim. Şimdi ne diyor? Ana ekran duvar kağıdımıza seçelim. Açalım.
Tamam. Kilit ekranı da uygulama abi, kilit ekranına. Tabi tekrar değiştireceğim ben. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakın çok iyi oldu. Bu videomuz da bu kadardı. Kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.